Çok güzel. Aa, raydan çıktı tren, raydan çıktı. Çabuk düzeltin onu. Çağatay çok heyecanlandı Metehan. Gene raydan çıktı, gene raydan çıktı. Düzeltin onu. Evet. Çağatay, tren beni bekle diyor abin.
Bitti oğlum, bitti ulan bitti. Ben gidip alayım mı onu? Çilek alayım biraz ya.
Aa. Aa, orada da gidiyor. Metehan orada da gidiyor, yolda da gidiyor. Normal yola çıktı tren. İnanılmaz bir şey bu. Trenimiz raydan çıktı ve yolda gitmeye devam etti. Aa, gene raydan çıktı. Aa. Ay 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 ay. Hadi şarkımızı söyleyelim mi Metehan? İstasyona geldik sabah gün doğarken, karşıladı bizleri bir kara tren. Makinisti gördün mü düdüğü çalarken, çuf çuf düt düt, hoş geldin tren.
Anne, anne.
Efendim anneciğim.
Bak köprü.
Aa, gene çıktı. Raydan çıkıyor bu tren. Ne kadar yaramaz.
Anne, bak köprüden geçti.
Ay. Evet. Çağatay yakaladı onu. Hadi koy Çağatay. Treni yerine koy. Raya koyman gerekiyor. Çağatay koy.
Hadi hadi.
Hadi Çağatay koy treni. Ha, kendisi gider o, kendisi gider.
Dur bak.
Hadi tamir et gene.
Aa, tamam.
Bu tren de çok sık bozuluyor canım. Aa! Aa, Çağatay rayları bozdu Metehan. Hadi ilk önce rayları tamir et Metehan. Rayı tamir etmen gerekiyor. Yoksa gene trenimiz yoldan çıkacak. Tak tak. Hadi yardım et.
Dur ben takayım. Zaten böyle takılıyor.
Hadi bakalım tamir edelim. Evet, oraya takılıyor Çağatay. Bakalım yapabilecek mi?
Ters takıyorsun bak.
Sence yapabilecek mi Çağatay?
Hayır böyle. Tak işte.
Yapabiliyor mu Çağatay? Bu işten anlıyor mu Metehan?
Baba bak gösteriyorum böyle.
Aferin size. Bravo. Hadi treni de çalıştıralım. Treni de çalıştıralım Metehan. Treni de çalıştır. Çalışıyor değil mi?
Çalışıyor.
Hadi bakalım dene.
Neden çalışmıyor?
Aa, tren de bozuldu.
Ha tamam dur. Ben bastırmıyorum.
Hadi sonu tamir edin, sonra devam edelim videomuza.
Bu.